Biraderin kızı Emine vardı. Bir kızdan mücadele, kız tahsili üniversitede okuyor. Bununla şey bak, amca dedi, kız dedi ben dedi mağlup edemedim. Söylesem dedi beni şey yapıyor. Bunu dedi seninle bir gün konuşturam olur. Kızı söylüyor. Diyor kız kardeşim diyor, benim bir amcam var diyor. Seni diyor bu dini suallerle tartışma ediyor. Onunla konuşur musun? O konuşurum diyor. Yalnız diyor benim sözlerim diyor ağırdır. Amcan kalpten giderse karışmam diyor. Yok amcam ne kalpten gider ne de seni kalpten götürür diyor. Neyse getir görüşelim, getirdi şimdi. Üçümüzüz. Şimdiden tabii ben sen anlat bir falan dedi. Şimdi tabii açık saçık kız, namaz ne ibadet yok. Şimdi ben imandan bahsediyorum, inançtan. Niye sen başını örtmüyorsun, niye namaz kılmıyorsun olmaz. Şimdi bak dedim kız, bizi yaratan bir halik, bu halike dedim kulluk yapmakla görevli. Mesela şimdi dedim şu kafayı ele alacağız dedim. Başka bir şeyi bırak, yalnız şu kafayı. Cenab-ı Hak beynimizi dedim bak buraya koymuş, saklamış. En kıymetli ondan sonra nedir vücudumuzda dedim gözümüz. Bak burun göze nispeten daha adidir. Göz daha kıymetli. Şimdi burada bu göz olsa böyle göz çıksa gitti tehlike. Gözü çukurun içine koymuş. Bazen taş gelir böyle etraf kararır. Gözümüz muhafaza eder. Bak oraya koymuş. Üstüne dedim kaş koymuş, kiprikler koymuş. Yukarıdan ter geldiği zaman kaşlar, kiprikler tutacaktır. Ondan sonra biz konuşalım, aklımız nerede olursa olsun arabanın silgeci gibi göz kapakları koymuş dedim oraya bak usta. Devamlı göz kapakları gözümüzü silip duruyor. Bunun ustası kim dedi. Kim bunu yapan? Ne annemiz ne babamız bunu yapan onlar değil. Annemizin karnında zaten görmüyor. O ki yapsın. Gözünün önünde olsa karnında nasıl yapacak? Ondan sonra bak böyle göz. Ondan sonra burun vermiş dedim buraya bak. iki tane delik ver. Ve bunlara dedim iki tane deliği verdikten sonra ileride birleştirip tekrar ikiye ayırıyor. Neden? Burnun bir ağız olup tıkanırsa birisi ikisini de hava versin diye. Tekrar ikiye ayırıyor yolda ciğerler. Ondan sonra dedim bak kıl koymuş buraya. Kıl olmasa gelen doğrudan doğru tozu dedim beyine çeker, derhal hasta oluruz. Ondan sonra o kıllara dedim yaş olmuş. Eğer kuru olsaydı yine çeker. Yaş oluyor, o yaşla dedim takılıyor tozlar, sümkürüyoruz gidiyor dedim. Ondan sonra dünyanın ne kadar çeşit çiçekleri varsa hepsini ayırabilme kabiliyeti varmış. Kokuyorsun böyle. Kok böyle kavun mu kokuyor, kiraz mı kokuyor, kestane mi şey mi, hepsinin kokusunu ayırabilecek bir mizan koymuş. Kim bunun ustası? Bak ağzımızı dedim böyle. Ağzımızı bak düşün. Ağıza dedim şu kadarcık bir dil koymuş. Dünyada ne kadar nimetler varsa gözünü yum at ağzına, ne yiyorsun karpuz, ne yiyorsun kavun, görmedim görmedin ama dilin üzerindeki o şeyler onu ayırma kabiliyete. Bunun ustası kim dedim kızım. Bak o dilin üzerinde dedim bak şu dudakları koymasa dişler ağaçtan görürse birbirimizden korkarız. Bak dudaklarımızda kim bunun ustası?
Vallahi.
Bunun ustası kim?
Bu dilimizde dedim küçük bir şey var bak mütemadiyen bak ben dedim konuşuyorum, devam konuşuyoruz. Efendim dil konuşuyor ya, dil konuşsa öküz bizden daha güzel konuşuyor. Öküzde bu kadar dil var. Ama me diyor, ma diyor, arkası yok bu kadar dille. Ama bize bak küçücük, kim bunun ustası öyle. Şimdi tabii düşünceye daldırdım. Ben buna düşündü bu, kim yaptı buna? Doğru. Bu sefer tabii başladı sağdan soldan nerelerden yaralanmışsa. Dedi Cenab-ı Hakk'ın dedi.
Allah demiyor mu Musa abi?
Buyur.
Allah demiyor mu?
Yok.
Allah demek kolay mı ya?
Şimdi o inanacak da şimdi iman iki türlüdür diyor ya.
Yok Allah dese
Allah da iman iki türlüdür diyor üstad. Bu kainatın sahibi Allah'tır diyor. Ondan sonra bakıyorsun onu birini veriyor, ötekini birini veriyor. Yağmur diyor, bilmem Balkanlardan geliyor. Sanki Balkan'da deposu var. Yani Allah <laughs> Allah yok ortada ya.
Allah'ın mülkünü dağıtıyor sebeplere.
Esbaba sebeplere veriyor.
Sebepleri taksim ediyor. Allah'a şerik, şirket bu.
Haşasın maşallah.
Dağıtıyor. Ama bir de diyor ki iman hakiki her yerde Allah'ın izini görecek. Şimdi suyu bakacak. Bu suyu kim gönderdi? Efendim işte ben çeşmeden aldım. Peki çeşmeyi nereden geldi? Depoya. Depoyu nereden geldi? Dağın altından geliyor. Dağın altını nereden geldi? Şimdi dağın altında bu su devamlı dursa aka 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 dağ boşalır, göçer. Nereden geliyor? Ha, bunu gönderen Rabbim. Beni yaratan bunu devamlı olarak yaratıp yaratıp gönderiyor. Orada onun deposu yok. Dağın altında suyun deposu yok. Yaratıp yaratıp gönderiyor Cenab-ı Hak.
Perde.
Perde onlar, dağlar perde. Devamlı gönderiyor öyle mütemadiyen. Çiçek mesela, toprak. Aynı su, aynı hava, aynı suya. Bakıyorsun güneş sıcak bastıkça bir şimdi bir sıcağa gitsek hepimiz, çıkarsak soyunsak hepimiz kıpkırmızı oluruz. Hiç yeşillenenimiz olur mu? Olmaz. Hepimiz kırmızı oluruz. Ama bakın güneş sıcak bastıkça domat kırmızılaşıyor, sıcak bastıkça patlıcan kararıyor, sıcak bastıkça kavun sararıyor, biber göğeriyor. Yani bunları ayıran kim? Neden hepsi sararmıyor, hepsi kararmıyor yahut hepsi kızarmıyor? Bakın bunları kim ayırıyor? Şimdi bunu bu şekilde iman edince bu imanı tahkiki oluyor. Bu imanı tahkiki dünyanın bütün kafirleri gelse söküp atamıyor. Öbürü bir sebebe takılıveriyor. Mesela bu çocuk konuşurken kız dedi ki işte dedi mesela dedi böyle bizim dedi ibadete Allah'ın hani ne ihtiyacı var? Ben garibim, fakirim dedi. Allah gani, zengin. Benim gibi fakirin ibadetine. Kızım o bizim ibadetimize ihtiyacı yok. Bizim ona kulluk yapmaya ihtiyacımız var. Mesela sen dedim doktora hasta oldun gittin.
Doktor sen reçete yazdı, ilaçlar verdi, sen ev geldin evine. Doktor dedim evinden telefon açıyor sana. Kızım şu ilacını aldın mı, bu iğne vurdurdun mu dediğin zaman doktor bey senin ne ihtiyacın var da bana telefon ediyorsun desen doktor ne der? Yavrum benim değil, senin ihtiyacın var bu ilaçları demez. İşte aynı onun gibi Rabbimizin bizim ibadetimize hiçbir şeye ihtiyacı yok. Ama bizim ona kulluk yapmaya ihtiyacımız var. Neden? Ağaç yapabilirdi, yapmamış. Hayvan yapabilirdi, yapmamış. İnsan yapmış. Bağımsız Müslüman anne babadan Müslüman memleketinde dünyaya getirmiş. Rusya'da dünyaya gelebilirdin, Washington'da dünyaya gelebilir, Hristiyan ana, Katolik bilmem babadan dünyaya gelebilirdin. Bunları sen Allah dilekçe mi verdin de beni böyle böyle yaptı? Yok. O seni bunları ihsan etmiş evladım.
Elhamdülillah.
O ihsanla karşı bunu dedim kulluk yapmamız lazım. İbadet etmemiz lazım falan böyle. Tabii bir iki takıldığı yerler var. Mesela dedi bazıları işte Cenab-ı Hak dedi kimini az kimini çok veriyor. Neden böyle yapıyor? Hani adaletsizlik gibi falan. Bir iki ondan anlattı. Dedim kızım adaletsizlik değil. Adaletsizlik şöyle olur. Biz şimdi şurada 10 kişiyiz. Bir yere çalışmaya gittik. Hepimiz aynı işte çalışıyoruz. Akşama da çalıştık. Geldik. Şimdi patron birimize 2 milyon verdi, birimize 1 milyon verdi, birine 5 milyon verdi, birine de 500 bin lira verirse az alanların itiraz etme hakkı vardır. Neden? Biz beraber çalıştık. Neden onu 5 milyon veriyorsun da ben 500 bin lira veriyorum diyebilir. Ama şimdi biz burada oturuyoruz, hiç çalışmadık. Kapıdan bir zengin adam girdi, çıkardı keseye. Baştakine 5 milyon verdi, ikincisi 2 milyon verdi, belki 10 milyon, ötekine 50 milyon, ötekine de 1 milyon verdi, çıktı. Şimdi az adam, benim hakkımı yedin, niye bana az verdin demeye hakkı var mı? O 1 milyonu da alır, 50 milyon verdiğini 51 verir, evet, onu hiç vermez. Evet. Hakkın yok dedim senin. İşte onun için Cenab-ı Hak bizi ne vermişse onu şükredeceğiz. Hakkımız yok şikayet etmeye dedim ona karşı.
Amenna.
Hakkımız yok. Filan biraz anladınca esas mevzuya geldi. Tabii ben sustum konuş deyince amca dedi, İslamiyet dedi kadın hürriyetini dedi tanımıyor dedi kadınlara hürriyete.
Maşallah.
Niye dedim kızım? Mesela dedi bir erkek 4 tane kadın alıyor İslam'da. Ben de 4 tane erkek alacağım. Yok günah. Niye erkeğe günah değil de bana günah dedi? Bak nereden takılmış kız.
Esas oradan şey yapıyor.
Ha, esas yarası buradaymış. Tabi ufak ufak buraya çıkardı meseleyi. Dedim bak kızım, İslam'da 4 tane kadın alma mecburiyeti yok. Yani bir erkek 4 tane kadın alacak diye Cenab-ı Hakk'ın emri yok, kati emri yok.
Sizin için bir tanesi hayırlıdır diyor.
Ruhsat var. Bak ruhsat var. Ruhsat şöyle. Şimdi evlendim dedim ben. Ailem Öyle bir hasta oldu, beni hanımlık yapamıyor. Fakat benim de kadına ihtiyacım var. Ne yapacağım dedim. Ondan doktordan bir rapor alacağım.
Bugün.
Bu hastadır. Götüreceğim mahkemeye, boşayacağım dedim bugün. Ya onu öyle yapacağım veyahut kadın evdeyken ben zinaya gideceğim. Kadına ihtiyacım var. İşte İslam diyor ki bu kadına atma, evinde dursun. Sen de zinaya gitme, bir kadın daha al.
Ruhsat.
Hem o kadının hakkını koruyor, hem erkeğin hakkını koruyor ruhsatla. Bu bir. İkincisi, diyelim ki ben bir erkeğim, 4 tane kadın aldım. O kadınlardan çocuklarım oldu dedim. Şimdi çocuk dedim, kime anne diyecek? Hanginden çocuk doğmuşsa anne onu diyecek çocuk. Annesi belli. O bir erkek de babası, çocuğun annesi de babası da belli olduğu için dinimizde ruhsat müsaade etmiştir. Çocuğun anası doğuran kadın, babası da o bir erkek olduğu için dinimiz müsaade etmiştir. Ama bir kadın 4 erkekle temas etmiş, bir çocuk doğurmuş. Çocuğu doğuran kadının anası, babası kim yavrum? Bu çocuk kime baba diyecek, kimin malını miras girecek deyince kafama yattı dedi.
Tabii. Jöle çekersen saçlar yaparız.
Kafama yattı dedi. Ertesi gün ben hiçbir şey demeden örtünmüş, örtün örtün yok. Şalvar giymiş, şey giymiş, dükkana öyle geldi kız. Ona geri soruyor, ben namaz nasıl kılınır, ne okunacak, nerede rekatı nedir, sünneti ne, farzı ne? Hemen araştırma başladı. Yani ihtiyaç duydu. Evvela ihtiyaç duyacak. Mühim olan bu. İhtiyaç duydum, hani çocuğu sıkıştırmış, babası namaz kıl demiş, kılarım ama okumam demiş. Kılar okumaz ya.
Vermedi.
Ha, kılar okumaz. Yani severek yapacak. Severek yaptı mı mesela bir